Dünya Çocuk Günü.
Rengimiz farklı olsun, ayrı olsun dilimiz.
Ne de olsa dünyamız ortak gezegenimiz.
Aynı kıtadan gelip hep el ele verelim.
Büyüklere barışı gelin de biz gösterelim.
Silahlar gece olsun, çiçekler ise gündüz.
Kimleri çoktan sildik, hep bir olsun gücümüz.
Aç kalmasın çocuklar şu üç günlük dünyada.
Bir dilim ekmeğini gel bölüş lokma lokma. Sevgi ve dayanışma ortak ilkemiz olsun.
Sağlıklı ve özgürce gönüller sevgi dolu.
23 Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.